Merhaba, iyi günler. on bir Ağustos iki bin yirmi beş. Dünyayı yöneten liderler bir deyimler, deyişler, atasözleri kitapları alıp da okusalar, içine girip biraz bu söz hangi tecrübeden yıllar içinde süzülüp iki bin yirmi beş yılına gelmiş diye kafa yorsalar, bu sorunların dünya çapında tamamı çözülür. Öyle yüzde onu, yüzde altmışı değil, yüzde yüzü çözülür. Latin Amerika'dan Kanada'ya, Japonya'dan Avustralya'ya, Asya, Avrupa, Afrika, adalar, her yerde bir doğal kültür gelişir. İnsanlar ortak bir düşünce üretir. Ortak düşmana karşı çevre felaketleri gibi, küresel ısınma gibi, yağmur yokluğu gibi, göçler gibi, salgın hastalıklar gibi, adaletsizlik gibi, eşitsizlik gibi, gümrük duvarların ve sınırların yüksek olması ve gereksiz olması gibi pek çok konu doğal sebeplerden dolayı çözülür. Ama bütün insanlar, hepimiz bir hırsın içindeyiz. Hepimiz bir hırs, bir saldırganlık, bir yetmeme, bir tatminsizlik, bir hücum ekonomisi, hücum günleri. Durup sakin bir kahvaltı, sakin bir öğle yemeği, sakin bir akşam yemeği, sakin bir gezi, huzurlu bir dolaşma parka, deniz kenarına, dağ başına. Herkeste bir sürat var. Özellikle bunu karayollarında, trafikte daha iyi görüyorum. Uçaklar doğal olarak haydi kendi hızıyla gidiyor. Gemiler öyle, trenler öyle. Ama arabalarda birbirini geçme yarışı, hız, hız, telaş. E sonra bir bakıyorum ki aynı kırmızı ışıkta yan yana iki araba bekliyor. E o, o kırmızı ışığa kadar niye o kadar telaşla orayı geçtin? Orayı hücum, hücum, hücum ta oraya vardın. Kırmızı ışık seni de durdurdu. Geçtiğin arabayı da durdurdu. Bu Musa Dinç, değerli arkadaşım, çok değerli bir kalem, aydın.
Güzel bir kitap hazırlamış. Dinç'ten özlü sözler. Kendi sözcükleri, tarihin süzgecinden, felsefenin süzgecinden, düşüncenin süzgecinden, birikimin süzgecinden geçirmiş. Acele eden acile gider. Fotoğrafını göstereyim değerli arkadaşımın. Çok severim. Saygılı beyefendi, centilmen, güzel bir yazar. Fuar, fuarlarda, fuarlarda beraberiz. Kitap fuarlarında. Amaçsız insanlar birer hiçtir. Başarılarımızın gerçek anahtarı güçlü bir iradedir. Cırcır böceğine kızmaya hakkımız yok. O da mesleğini icra ediyor. Duyuyor bak. Dayanışma ve diyalog özgüveni arttırır. Düşenin dostu yoktur. Hayat düşeşten yana. Güzel esprili bir. Dulun aşkı kaprisli olur. Melih Cevdet Anday'ın bir şiiri var. Şimdi o çağrışım yaptı bende. Hemen bak nereden nereye kapı açıldı. Sıcaktır dulun kedisi, gelinin kedisinden. Ne güzel bir şiirdir. Çok etkilendiğim şiirlerden bir tanesi. Göz olanı akıl olacağı görür. Gözden çıkardığımız kişilerden medet ummayınız. Kerhaneler, meyhaneler ve hastahaneler ibret alınacak yerlerdir. Koklatmayan çiçeğe gübre vermek farz değildir. Suyu ve sabuna dokunmayan yazar hijyenden uzaktır. Olay ve olgulardan ders çıkarınız. Zarın imanı yoktur. İmansız işlere bulaşmayınız. Çok güzel sözcükler. Bir de şöyle bir bakış açısı yapalım şuradan. Yani Değerli, değerli kardeşim, değerli yazar, araştırmacı, şair Nedim Yaşar Gürsoy'a sevgilerimle diyor. Bana imzalamış. Teşekkür ediyorum. Yalnız kapağa baktım. Heh, şurada kapağı buldum yani. Kime teşekkür edeceğimi şurada bakayım. Evet, herkese burada emeği geçenlere ayrı ayrı teşekkür ederim. Genel yayın yönetmeni Alaaddin Topçu'ya özel olarak teşekkür ederim. Sağ olsun. Var olsun. Musa Dinç sıfır yedi sıfır bir bin dokuz yüz altmış tarihinde Diyarbakır Çınar Aşağı Konak köyünde doğdu. bin dokuz yüz seksen iki yılında Konya Atatürk Sağlık Meslek Lisesi Sağlık Memurluğu bölümünü, bin dokuz yüz seksen altı yılında Anadolu Üniversitesi İş İdaresi bölümü, bin dokuz yüz doksan iki yılında Ankara Gevher Nesibe Sağlık Eğitim Enstitüsü Toplum Sağlığı bölümünü birincilikle bitirdi. bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında yüz doksan dokuzuncu dönem askerliğini tank asteğmen olarak Kırklareli Lüleburgaz'da ifa etti. Siirt, Kurtalan ve Diyarbakır'da sağlık memurluğu yanı sıra Artvin, Ardanuç, Manisa, Turgutlu, Akhisar ve Diyarbakır Yenişehir yetmişinci Yıl Sağlık Meslek Lisesi'nde meslek dersleri öğretmenliği ve idarecilik yaptı. iki bin iki bin sekiz yılları arasında Diclem Sahaf Yayıncılık ve editörlük hizmetlerinde bulundu. Aykırı Sanat, Damar, Öğretmen Dünyası dergilerinin Diyarbakır temsilciliklerini yürüttü. DİSET, Diyarbakır Sanatçılar ve Edebiyatçılar Derneği, Çukurova Yazarlar Derneği ve Türkiye Edebiyatçılar Derneği Yönetim Kurulu'nda görev aldı. iki bin yılında İnönü Üniversitesi Malatya Sağlık Bilimleri Fakültesi Sağlık Eğitimi Lisans Programı'ndan mezun olarak sağlık eğitimcisi, iki bin on yedi yılında Celal Bayar Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü Sağlık Hizmetlerinde İletişim alanında yüksek lisans yaparak sağlık hizmetlerinde iletişim uzmanı oldu. Mersin, Tarsus, Muğla, Ula ve Aydın Didim Halk Eğitim Merkezlerinde hasta bakım ve yaşlı bakım, tıbbi sekreterlik ve ilk yardım konulu kurslarda eğitmenlik yaptı.
Aykırı Sanat, Amida, Öğretmen Dünyası, Kavram, Karmaşa, Hazan, Yaşam Yolu, Mut, Çıtlık, Siyah, Fırt, Gırgır, Popüler, Esmer Kültür Dergisi, T Y S Güzel Yazılar, Ardanuç'a Bakış, Artvin Serhat, Yeni Akhisar'ın Sesi, Dicle Güneş, Yeni Yurt, Olay, Objektif, Yeni Alanya, Kuliik, Gerçek, Gerçemek, Diyarbakır Kültür Sanat Bülteni, Ekin Sanat, Deliler Teknesi, Sarmal Çevrim, Güncel, Güncel Sanat, Aydın Efesi, Özgür Sanat, Şarlo, Fırt, Aylık, Mizah dergileri gibi ve gazetelerde şiir, öykü ve makaleleri yayımlandı. Artvin sıfır sekiz F M radyosunda Mizah Saati, Diyarbakır Bal Televizyonu'nda Tele Pirzola adlı mizah programı ve bir dönem Diyarbakır T R T GAP Radyosu'nda Musa Dinç'le Mizahlı Dakikalar adıyla yirmi beş program yaptı. Edebiyatçılar Derneği, Yaz Şader ve İzmir Şairler ve Bestekarlar Derneği üyesi olup ünlü Mizah, Gırgır ve Fırt dergilerinin de eski köşe yazarıdır. sıfır dokuz sıfır iki iki bin dokuz tarihinde Tarsus Anadolu Sağlık, Sağlık Meslek Lisesi'nde meslek dersleri öğretmeni olarak göreve başladı. Bu görevini iki bin on beş yılına kadar sürdürdü. iki bin on beş yılında emekli oldu. Sonra Muğla Özel Yücelen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde meslek dersleri öğretmeni olarak bir yıl görev yaptı. Aydın, Didim'e yerleşti. Aktif olarak yazarlığını sürdürmektedir. Üç yıl Mavi Didim gazetesinde köşe yazarlığı yaptı. iki bin on bir ve iki bin on iki yıllarında Orhan Kemal Öykü Ödülü yarışmasında seçici kurulda görev aldı. iki bin on bir yılında Kaygısız Aptal Öykü Dolu Öykü Ödülü yarışmasında jüri üyesi oldu. Eğitimci yazarın tiyatro oyunları birçok okul ve sendikalarca sahneye konuldu. İzmir Türk T V'de Akıl Terazisi adıyla on beş on altı program yaptı. Uzun yıllar T Y S, P E N ve BESAM üyesi oldu. Zira pek yararlı olmadığını düşünerek bu üç dernekten de istifa etti.
Ödülleri: Türkiye Sağlık Meslek Liseleri Öğretmenler Arası Makale Yarışması'nda birincilik ödülü. Aykırı Sanat, Kültür, Edebiyat, Sanat Dergisi Beri Gel Alanya Öyküsüyle Mansiyon Öykü Ödülü. Dayımla Hoşbeş Öyküsüyle sekizinci Alanya Kaygısız Aptal Kızıl Kule Öykü Ödülü. Muzaffer İzgü ikinci Gülmece Öyküleri Yarışması'nda Kısa Dalga dosyasıyla dereceye girdi. Bin Çiçekli Bahçe Yaşar Kemal anısına Anadolu Halk Bilim Kültür Akademisi'nce düzenlenen iki bin on dokuz yılı Yaşar Kemal Öykü Yarışması'nda Kısa Dalga öyküsüyle mansiyon ödülü aldı. Yayınlanmış yapıtları: bir. Şöhretli Eşek, Anılar, Mizah Öyküleri. iki. Acıkan Karıncalar, Mizah Öyküleri. üç. Tipten Tipe, Mizah Öyküleri. dört. Efendiler Köyü, Gülmece Öyküler, Tiyatro. beş. Garip Hallerimizi, Deneme. altı. Dinç Kafadan Düşündüren Sözler. yedi. Dinç Kafadan Aforizmalar. sekiz. Yalnızım, Şiir. dokuz. Sur Dibi, Denemeler, Fıkralar, Söyleşiler. on. Dinç Kafadan Yorumlarıyla Taşıt Edebiyatı. on bir. Arkadaşım, Ninem, Adaşım, Dedem, Çocuk Öyküleri. on iki. Gurbet Yollarında, Roman. on üç. Susuz Mizah Öyküleri Toplamı. on dört. Bal Tadında, Büyüklere Masallar. on beş. Bir Daha Asla, Mizah Öykü Seçkisi. on altı. Yüreğimden Damıttım Yarınlara, Deneme. on yedi. Hayat Yolunda Kendine Güven, Kişisel Gelişim. on sekiz. Akıl Terazisi, Deneme. on dokuz. Kısa Dalga, Öykü. yirmi. Kim Kime Dumduma, Kendi Payıma. yirmi bir. Bilgelik Liman, Kişisel Gelişim. Yazarla İletişim. A. Acele eden acile gider. Acımasız bir bürokrasi çarkında asla demokrasiden söz edilemez. Acımasızlık duygusuyla yüklü olanlardan ceberrut lider çıkabilir. Acırsanız acınacak duruma düşersiniz. Açgözlülük pek hayır getirmez. Açık veren ziyan ve hüsrana uğrar. Açlığınızı meyve veya sebze yiyerek bastırabilirsiniz.
Affedici ve yol gösterici olunuz. Aktif olamayacağınız işlere sakın heveslenmeyiniz. Algılaması kıt olanlardan pek fazla verim bekleyemezsiniz. Allah bir güzeli yaratmışsa mutlaka bir hikmeti vardır. Amaçsız insanlar birer hiçtir. Amaçsız yaşanmadığı gibi aşksız da yaşanmaz. Amatörce düşününüz, profesyonelce uygulayınız. Ambulans şoförlüğü alımlarında öğrenci taşıyan dolmuş şoförleri tercih edilmelidir. Anarşi ortamında en çok esnaf kesimi zarar görür. Arabamız atınızdır, ihmale gelmez. Arabası olanın sevdalısı bol olur. Angarya işlerden uzak durunuz. Aralık ayında kapı ve pencere aralıklarından hava temasını kesiniz. Aranmazsanız oturup düşününüz. Araştırma ve inceleme yapmadan ne bir işe girişin ne de bir şey satın alınız. Güzel bir kitap, tavsiye ederim. Yazarla iletişimi de katkı olarak orada yardımcı oldum. Şimdi zehir zemberek biberleri asla yemeyiniz. Yoksa feleğiniz şaşar. Zenginliği para ve malda aramayın. En büyük zenginlik sağlığınızdır. Zırvalayan politikacıdan medet ummayınız. Sevgiler, saygılar, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Musa Dinç, Dinç'ten özlü sözler edinmeye çalışın. Kitap fuarlarında imzalatmaya gayret edin. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar.